Arka direğe doğru ters bir. Emre. Pası sola. Güzel sıyrıldı iki rakibinden. Orta içeri bir şut harika çıkardı. İbrahim. Araya girme çabası Ahmet Abdullah ceza sahası içinde top yana alır. Taç atışı kullanıldı. Ceza sahası içinde yerde bir oyuncu var. Gözler mücadele doğru geldi. Selami vurdu, Musa geçen. Hücum fırsatı Milsan'da. Etkili geldiler. Akif karşı karşıya bir çalım, Akif boş kaleye dışarıya vurdu. Bir pas. Etkili geldi Gürbağ. Bir şut kaleye Musa geçen. Penaltı atışını çelmeyi başarmıştı. İbrahim penaltı atışını kullandı. Ömer Faruk geldi topun üstüne, sert vurdu kaleci. Semih topun üstüne doğru geldi, sert vurdu. Top Topun üstüne geldi, bir şut kaleye, top ağlar. Musa geçen kalesinde dikkatli. Mehmet Emin vurdu, topu ağlarla. MİLSAN ekibi kullanıyor. Bir şut kaleye, top ağlarda. Golün topun üstüne geldi. Ramazan vurdu. Kaleci Musa. Bir şut kaleye, top direkten döndü. Penaltı atışı.